Merhaba İyi Gelecek Elçileri. Bugün ev dekorasyonumuzun vazgeçilmezi makrome aynayı nasıl yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Makrome aslında sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Ne tarzı seviyorsunuz, nasıl, bohem mi, modern mi, yoksa daha ince zarif modeller mi? Ben size burada birkaç model göstereceğim. Mesela incilerle bezenmiş makrome ipiyle uygulanan bir modelimiz. Ve sonrasında bohem tarzı devam ettiren ahşap boncuklarla işlenen bir modelimiz. Ve daha farklı olan, daha modern isteyenler için de çift kasnak yöntemiyle yaptığımız daha büyük, daha minimal olan modellerimiz. Dediğim gibi makrome sizin yaratıcılığınıza kalmış bir olay. O yüzden önemli olan teknikleri bilmek ve sonra da sizin yaratıcılığınızı bütünleştirip dekorasyonunuzda evinizin güzel bir köşesini almasıdır. Şimdi makrome aynamız için gerekli olanlar bir kasnağımız, aynamız, yapıştırıcımız, makasımız ve tabii ki makrome ipimiz. Ben öncelikle makrome ipimizden 1 metre boyunda 65 tane kesiyorum. Evet, ben iplerimi 65 tane 1 metre boyunda kestim. Şimdi ipimizi şu şekilde uçlarından ikiye katladım. Sonra kasnağımın ikiye katladığım bölümü atıyorum. İçinden geçiriyorum ve burayı düğümlüyorum. Bütün iplerimizi bu şekilde kasnağımıza geçiriyoruz şimdi. Ben 20 santimlik kasnağa toplam 64 tane 1 metrelik makrome ipi geçirdim. Artık kasnağım şu anda hazır. Şimdi işlemeye başlayalım. Toplam 4 tane ipimizi alıyoruz. 2 tanesini ortada bırakıyoruz. En sağdakini L şeklinde üstüne koyup bu şekilde diğerinin içinden geçiriyoruz. Şimdi tam tersini yapacağız. Bu sefer soldakini L yapıyoruz. Sağdakini L'nin üstüne koyup arka ipten geçirip yine içinden geçirip yukarıya doğru çekiyoruz. Çektikten sonra bu işlemi toplam 5 kere yapacağım. Burada en önemli olan şey parmaklarınız aslında. Özellikle baş parmaklarla ittire ittire yaptırırsanız çok daha güzel bir görünüm sağlarsınız. Şöyle elimle çekiyorum. Sonrasında yine bunu L şeklinde yapıp yine arkasından geçirip Evet. 2 tane oldu. Bunu toplam 5 tane yapacağız. Şurası 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet oldu. Şimdi yan ipleri bırakıyoruz. Ortadaki uzun olanları alıp en yukarıdaki iki ipin arasından geçireceğiz. Burada isterseniz elinize de geçirebilirsiniz. İsterseniz bir tığ yardımı da kullanabilirsiniz. Hatta ben şu anda bir tığ yardımı kullanacağım. Tam ortadan tığı geçiriyorum. Bu iki ipi o ortadan geçirdikten sonra arkaya alıyorum. Yani bu otomatikman yuvarlanmış oluyor. Şimdi yanlarda kalan iplerimizi de yine az önce ilk başta yaptığımız işlemle yine sağdaki ipi sola L yapıyoruz. Soldakini de buradaki sağdaki ipten geçiriyoruz ve burayı artık kilitliyoruz. Tam tersini de yapıp artık burayı bitiriyorum. Şimdi ikincisine geçelim. Evet, şimdi yavaş yavaş sona doğru geliyorum. Burada en önemlisi baş parmağınız ve işaret parmağınız. Baş parmağınızı şu şekilde mesela ittirerek, yani aslında ipi ittirerek kullandığınızda çok düzgün bir görünüm sergiliyorsunuz en sonda. Ve ipi birazcık sıkarak gitmeniz gerekiyor. Çok fazla sıkmayın, bu sefer görünümü bozarsınız. İpleri arkaya aldıktan sonra yanda kalan iki tane daha kısa olan ipimi yine makromenin baş tekniğiyle yapıyorum. Burayı kilitliyorum tamamen. Baş tekniğimiz neydi? Öncelikle sağdaki ipi sola L şeklinde yapmak üstüne, sonra soldaki ipi üstten, sonra iki ipin altından ve L'nin içinden geçirip yine baş ve işaret parmaklarımızla bunu sıkıştırarak buraya kilitlemek. Ve size küçük püf noktası daha vereyim. Bu işaret parmak ve orta parmakla da alttaki iki ipi tutun ki kayma yapmasın. Baş parmakla da az önce bahsettiğim sıkıştırma yöntemini yaparsanız çok daha rahat ediyorsunuz. Şimdi bu iki tane tomurcuğumuzu baz alıp diğer motifimizi yapıyoruz. Şöyle en sağdaki iki ipi boşa çıkartıyoruz. En soldaki iki ipi boşa çıkartıyoruz. Ortada kalan 4 ipimizi yine bu en başta yaptığımız Bu şekildeki düğüm tekniğini tekrar yapıyoruz. Yine sağdakini L yapıyoruz. Soldakini üstten, arkadan ve L'nin içinden geçirip burayı kilitliyoruz. Şimdi tam tersini yapıyorum. Solu L yaparak iki tanesinin üstünde bırakıyorum. Sağdaki ipimi önce üstten, sonra iki ipin arkasından ve L'nin içinden geçiriyorum. Buradaki ufak üçgenimizi oluşturduk. Şimdi bu bahsettiğim 8 ipim burada. Yan ipten bir tane alıp buraya tek düğüm atıyorum ki bağlantıyı yakalayayım. Tek düğüm dediğimiz şu. Bu şekilde bunu bırakıyorum. Sonra bu ip benim artık bazım. Bunu alınca sıradaki ipi üstünden geçiriyorum. Arkasından, içinden. Yine baş parmağımız yardımıyla ipi düzel. Bu ilk kullandığımız ipi hiç oynatmıyoruz bu arada. Baş parmağımı baz alarak bunu yerine oturtturuyorum. Tekrar yapıyorum düğüm tekniğimi. İkinciyi yapıyorum ve artık kilitliyorum. Şimdi ikinci ipime geçtim. 1, 2. İki tane üst üste yapmamın nedeni ikinci düğüm artık burayı kilitliyor. Şimdi üçüncü ipime geçtim. Buradaki kısım bitti. Şimdi diğer kısma geldim. Burada yine diğer iple tek düğüm atıyorum. Burayı bağlantı noktası kalıyor. Burada zaten 3 ipim kalıyor. Bunları da tekrardan bu şekilde düğüm tekniğini yapıyorum. En son burası 2 tane kalıyor. Burayı yine tek düğüm yapıp bağlantısını bu şekilde sağlıyorum. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Şimdi yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Burada dediğim gibi bağlantı noktalarına tek düğümü atarsanız buradaki düzgün üçgen görünümünü mutlaka yakalarsınız.
En son tek düğüm atmıyoruz. En son şu aşamada da buna, o tam orta kısma iki tane düğüm atarak burayı da kilitliyoruz. Evet, şimdi bütün işlemelerini bitirdik. Sıra geldi kesmemize. Önce 10'ar santim ip bırakarak keseceğim ve taramaya başlayacağım. Sonra düzgün bir şekilde de kesmeye devam edeceğim. Bu santimi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstiyorsanız 5 santim, gözünüze nasıl hoş gözüküyorsa öyle yapabiliyorsunuz. Evet, kesme işlemini üçgen yaptığımız bu yerlerin çok makası düz tutmayın. Şöyle verev şekilde tuttuğumda bu şekilde kesiyorum. Diğer tarafa da geçtiğimde yine makasımı verev tutup evet, bu şekilde şimdi bütün hepsini keseceğim. Burada önemli olan şöyle bir şey var. Göz kararı ilk başta kesin, sonra düzeltmesini yaparsınız. Çünkü verev kesimlerle çok fazla dikkat edemiyor olabiliyoruz. Evet. Bu şekilde ben kestim. İsterseniz bunları açtıktan sonra bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz tarayıp daha üçgen bir stil verebilirsiniz. Onu da göstereyim hemen. Uçlarını tarayıp, benim size tarak olarak tavsiyem bu açma taraklarıdır mutlaka. En kolay ve en kestirme olan açan tek tarak bu. Bu tarz taraklar daha doğrusu. Evet, bu şekilde taradıktan sonra makasımızla tekrardan düzeltmelerini yapıyoruz. Şimdi ben kesim işlemini bitirdim. Şimdi en son arkasını çeviriyoruz ve aynamızı takıyoruz. Ben soğuk silikon kullanacağım ama siz isterseniz sıcak silikon da kullanabilirsiniz. Farklı bir yapıştırıcınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Önce buradaki kasnağın etrafına çok fazla taşırmadan, çünkü aynayı yapıştıracağımız için önden bir gözükme yapabilir. Ne çok az ne de çok fazla olmaması gerekiyor. Hem aynayı tutması gerekiyor hem de taşmaması gerekiyor. Evet, şimdi aynamı bu şekilde Yapıştırıyorum. En son ben arkasının daha düzgün durması için şöyle yuvarlak bir keçe kesmiştim. Yuvarlak keçemi de önce aynamın arkasına yine yapıştırıcımı koyduktan sonra aynamın arkasına bu şekilde yapıştırıyorum. Evet, makrome aynamız bitti. Sizler de bu teknikleri kullanarak evinizin en güzel köşelerinize kendi el emeğinizi yaptığınız aynalarınıza yer verebilirsiniz. Hoşça kalın.